Azot ve hidrojen gazlarından oluşan karışımın 10 molünün aynı koşullarda denklemine göre tam verimli tepkimesinde 2 mol gaz tepkimeye girmiyor. Tam verimli tepkimede tepkimeye giren maddelerden en az biri tükenmek zorunda. Reaksiyonumuzu şöyle yazalım. Gaz karışımının 10 mol olduğunu biliyorum ama hangi gazdan kaç mol olduğunu bilmiyorum. O yüzden ben şöyle yapıyorum. Buraya x mol, buraya da y mol dersek. Buradan A mol harcanırsa buradan 3A mol harcanır. Buradan da 2A mol oluşur. Son durumda buradan x eksi a, buradan y eksi 3A kalır. Buradaki x eksi a 0 olabilir ya da buradaki y eksi 3a 0 olabilir. Ama hangisinin 0 olduğunu ben bilmiyorum. X artı y değeri 10'dur. Yani bunların toplam mol sayısı 10. Artan mol sayısı, yani şunların toplamı x artı y eksi 4a. Bu da 2'ymiş. 2 mol gaz tepkimeye girmeden kalır diyor. Üsttekinden alttakini çıkartırsak x ve y'ler gider. 4a eşittir 8, a eşittir 2 çıkar. Yani arkadaşlar azottan 2 mol harcanmış, hidrojenden 6 mol harcanmış, amonyaktan da 4 mol oluşmuştur. Birinci öncül doğru. Toplam gaz mol sayısı 4 mol azalmıştır. Bakın 8 mol harcanıyor, 4 mol oluşuyor. Dolayısıyla 4 mol azalmış oluyor. Bu da doğru. Azot gazının tümü harcanmıştır. Buna kesin doğru diyemiyoruz. Şöyle olabilir. Mesela azot 2 moldür, hidrojen 8 moldür. Azotun tamamı harcanır, hidrojenden 2 mol artar. Ya da şöyle olabilir. Hidrojen 6 moldür, azot 4 moldür. Hidrojenin tamamı harcanır, azottan 2 mol artar. Dolayısıyla iki ihtimal de mümkün olabildiği için buna kesin doğru diyemiyorum. Doğru cevabımız 1 ve 2 D şıkkıdır. Yukarıda verilen tepkime için yargılarından hangileri doğrudur? Toplam kütle bütün reaksiyonlarda korunur sevgili arkadaşlar. Molekül sayısına baktığımızda bakın buradaki giren maddelerin moleküllerinin katsayıları toplamı 3. Yani 3 molekül azalırsa ürünlerden de toplamda 3 molekül oluşuyor. Dolayısıyla molekül sayısı korunmuştur. Aynı koşullarda toplam gaz hacmi korunmuştur diyorlar. Maddelerin hepsi gaz zaten. 3 mol gaz harcanırken 3 mol gaz oluşuyor. Mol sayısıyla hacim de doğru orantılı olduğuna göre hacim de korunmuştur. Molekül sayısı ve hacim her zaman korunmayabilir. Ancak bu reaksiyonda korunmuş. Cevabımız E şıkkıdır.
Yukarıdaki tepkimeye göre oluşan XZ2 gazının normal koşullardaki hacmi kaç litredir diye sormuşlar. Kütlenin korunumu kanunundan XZ2'nin kütlesini hesaplayabiliriz arkadaşlar. 4.4 artı 16'dan 20.4 gram toplam tepkimeye giren madde var. O zaman ürünlerin de toplamda 20,4 gram olması gerekir. Yani bu 20,4'ten 7.2'yi çıkartırsam buradaki maddenin 13,2 gram olduğunu hesaplamış oluyorum. X'in ve Z'nin atom ağırlıkları belli. Yani 1 mol XZ2 kaç gramdır ben hemen hesaplayabilirim. Bunun içerisinde 1 mol X var 12 gram. 2 mol Z var 32 gram. Toplarsak 44 gram yapar. 1 molü 44 gramsa 13.2 gramı kaç moldür? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 13.2 bölü 44 demem gerekiyor arkadaşlarım. Buradan da 0,3 mol olduğunu hesaplarım. Peki bu normal koşullarda ne kadar hacim kaplar? Normal koşullarda 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplıyorsa 0,3 mol gaz ne kadar hacim kaplar? X eşittir 0,3 çarpı 22,4 demeliyim. 6,72 litre çıkar sorunun cevabı. Yani D şıkkıdır. Yukarıda denklemi verilen tepkimede 0,2 mol C3H8O bileşiğinin yeterli miktardaki oksijen gazı ile tam yanması sonucunda elde edilen su bileşiğindeki toplam atom sayısı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir diye sormuşlar. Şimdi 0,2 mol C3H8O bileşiğinin tamamı tükenecek çünkü yeterli miktarda oksijen var. Katsayısı 1 olan bu maddeden 0,2 mol harcanırsa katsayısı 4 olan bu maddeden 0,8 mol oluşur. Elde edilen su bileşiğindeki toplam atom sayısını soruyorlar bize. 1 mol suyun içerisinde 2 mol hidrojen, 1 mol de oksijen olmak üzere toplamda 3 mol atom var. Yani 3 çarpı Na tane atom var. 0,8 mol su bileşiğinde kaç tane atom vardır? X eşittir 0,8 çarpı 3 çarpı Na. Yani 2,4 çarpı Na tane atom vardır. Cevabımız A şıkkıdır. C4H10 ve C2H2 gazlarından oluşan 2 mollük bir karışımın artansız yakılması sonucu 6,4 mol karbondioksit gazı oluşmaktadır. Buna göre başlangıç karışımındaki C2H2 gazının mol sayısının başlangıçtaki toplam mol sayısına oranı kaçtır diye sormuşlar. 2 mollük karışımın ne kadarı C4H10 ne kadarı C2H2 bilmiyoruz. İki reaksiyonunda yanma tepki, iki tepkimeyi de yazmamız lazım. Yanma tepkimesini de yazmamız lazım. Önce C2H2 asetilen gazını yakalım. Hidrokarbonlar yandığında karbondioksit ve su açığa çıkar. Daha sonra da bu yanma tepkimelerini denkleştirelim.
Önce karbonu denkleştiriyoruz. Sonra hidrojen, son olarak da oksijeni denkleştiriyoruz. Aynı şekilde önce karbon, sonra hidrojen, son olarak da oksijeni denkleştiriyoruz. Evet. Buradan x mol, buradan da y mol olduğunu düşünürsem x artı y eşittir 2. Bunu biliyorum. X mol C2H2'den 2x mol karbondioksit, Y mol C4H10'dan da 4Y mol karbondioksit oluşur. Yani buradan da 2x artı 4y eşittir 6,4 çıkar. Üstteki reaksiyonu 2 ile çarpıyorum. 2, 2, şurası 4 olur. Alttaki tepkimeden üstteki tepkimeyi çıkartırsam x'ler gider. Buradan 2y kalır. O da eşittir 2,4. Yani y eşittir 1,2. O zaman x eşittir x artı y 2 olduğuna göre 0,8. X ve y'yi ayrı ayrı buldum. C2H2'nin mol sayısının, karışımdaki C2H2'nin mol sayısının, yani x'in 0,8 diyorum, bölü başlangıçtaki toplam mol sayısına oranı 2 idi. 0,8 bölü 2'dir burası. 8 bölü 20 olarak da düşünebilirsiniz. Sadeleştirdiğiniz zaman da iki tarafı da eğer 5'e böler, 4'e bölerseniz 2 bölü 5 çıkar. Cevabımız B şıkkıdır. 112 gramlık bir demir örneğinin yeterince hidrojen klorür sulu çözeltisiyle tepkimesi sonucu oluşan hidrojen gazının normal koşullarda hacmi 33,6 litredir. Buna göre demir örneğinin saflık yüzdesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sormuşlar. Oluşan hidrojen gazının mol sayısını bulalım. Eğer 1 mol olsaydı 22,4 litre olurdu. Dolayısıyla 33,6'yı 22,4'e bölüyoruz ve 1,5 mol hidrojen gazının oluştuğunu hesaplıyoruz. Katsayısı 1,5 olan maddeden 1,5 mol oluşuyorsa katsayısı 1 olan maddeden de 1 mol harcanır. 1 mol demir 56 gramdır. 112 gramlık bir örnek vardı benim elimde. Bunun 56 gramı saf demirmiş. Yani ne kadarı? Yarısı. 56 bölü 112 çarpı 100'den %50 saflıkta olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkıdır. Denklemine göre potasyum ve çinko metallerinden oluşan 4 mollük bir karışımın nitrik asidin sulu çözeltisiyle tepkimesinden 2,5 mol hidrojen gazı oluşmaktadır. Buna göre başlangıçtaki metal karışımının kütlesi kaç gramdır diye sormuşlar. Başlangıçtaki metal karışımının kütlesi kaç gramdır? Bakalım şimdi. 2,5 mol hidrojen gazı oluşuyor. Ben bunu biliyorum. Şöyle diyeceğiz.
Potasyumdan X mol, çinkodan da Y mol olsun. X artı Y eşittir 4. X mol potasyumdan X bölü 2 mol hidrojen oluşur. Y mol çinkodan da Y mol hidrojen oluşur. X bölü 2 artı Y de 2,5 molmuş arkadaşlar. Üstteki denklemden alttaki denklemi çıkartırsak, bakın buradaki y'ler gider. X bölü 2 eşittir 1,5 kalır. Yani x eşittir 3. X eşittir 3 ise y eşittir 1 olmalı. Çünkü x artı y 4'tü. Başlangıçtaki metal karışımının kütlesini soruyorlar bana. Yani 3 mol potasyumla 1 mol çinkonun kütlelerini toplayacağım. 1 mol potasyum 39 gram. O zaman 3 molü 3 çarpı 39'dan 117 gram yapar. 117 gram potasyum var. 1 mol çinkoda 65 gram zaten direkt. Bu ikisini topluyoruz. Oradan da 182 gramlık bir karışım olduğu sonucuna ulaşıyoruz. Yukarıdaki tepkimeye göre 3 çarpı 10 üzeri 22 tane hidrojen molekülü elde etmek için kaç gram sodyum katısı kullanılmalıdır? Bu tanecik sayısını Avogadro sayısına bölersek arkadaşlar mol sayısını elde etmiş oluruz. Şöyle bölelim. Bakın bunları sadeleştirirsem 10 kalır. Buradan 2 kalır. 1 bölü 20. Yani 0,05 mol hidrojen oluşuyormuş. Katsayısı 1 olan bu maddeden 0,05 mol oluşursa katsayısı 2 olan bu maddeden 0,1 mol ne olması lazım arkadaşlar? Harcanması lazım. 0,1 mol harcanması lazım. Peki 0,1 mol sodyum kaç gramdır? Hemen şöyle hesaplayalım. 1 molü 23 gramsa 0,1 molü 0,1 çarpı 23'ten 2,3 gram olur. Cevabımız D şıkkıdır. Zincir tepkimelerde yani çok basamaklı tepkimelerde bir tepkimede oluşan maddenin miktarı diğer tepkimede katsayısına bakılmaksızın aynen yazılarak hesaplama yapılır. Yukarıda verilen denklemlere göre 2,4 gram magnezyum metalinin tamamının nitrik asit çözeltisiyle tepkimesi sonucunda hidrojen gazı açığa çıkmaktadır. Bu tepkimede elde edilen hidrojen gazının yeterince asetilen gazı ile tepkimesi sonucu oluşan etan gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar diye sormuşlar. Şimdi şuradan başlıyoruz arkadaşlar. 2,4 gram magnezyum metali. Bu kaç mol yapar? Bunun 1 molü 24 grammış. 2,4 gramı N eşittir M bölü MA formülünden 0,1 mol yapar.
Reaksiyona göre 0,1 mol magnezyumun tamamı tepkimeye girerse bunun sonucunda 0,1 mol hidrojen gazı oluşacaktır. Evet, oluşan bu hidrojen gazı da arkadaşlar C2H2 ile tepkimeye girecek. Katsayısı 2 olan hidrojenden 0,1 mol tepkimeye girerse katsayısı 1 olan asetilenden 0,05 mol reaksiyona girer. C2H6'dan da 0,05 mol oluşur. Peki bu normal koşullarda ne kadar hacim kaplar? Normal koşullarda 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplar. 0,05 mol gaz ne kadar hacim kaplar diyeceğiz ve içler dışlar çarpımı yapacağız. Buradan x eşittir 0,05 çarpı 22,4 oluyor. Oradan da 1,12 litre olarak hesaplanır. Yani cevabımız nedir? Cevabımız A seçeneğidir. CXH12 gazının bir molekülünün kütlesi 12 bölü 10 üzeri 23 gramdır. O zaman hemen bir molünün kütlesini hesaplayalım. Bakın bir tane molekülün kütlesi 12 bölü 10 üzeri 23 gramsa Avogadro sayısı kadar tane, yani 1 mol demek bu. 6 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül kaç gramdır diye soracağız. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda 10 üzeri 23'ler gider. 6 çarpı 12'den 72 gram bulunur. Bu bileşiğin 1 molü 72 gram. 1 mol CXH12 bileşiğinin tamamen yanması sonucu oluşan karbondioksit gazının normal koşullarda hacmi kaç litredir diye sorulmuş. Önce 1 molünden X değerini bulalım arkadaşlarım biz. 1 molünde X mol karbon var. 12x gram yapar. 12 mol hidrojen var. 12 gram yapar ve bunların toplamı 72. 12x eşittir 60, x eşittir 5. Bileşiğimizin formülünü bulduk. C5H12. Hidrokarbonlar yandığında karbondioksit ve su açığa çıkar. Önce karbonu denkleştiriyoruz. Sonra hidrojeni denkleştiriyoruz. Son olarak da oksijeni denkleştiriyoruz. C5H12'den 1 mol tepkimeye girerse buradaki karbondioksitten 5 mol oluşur. 1 mol gaz normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplar. 5 mol gazda 5 çarpı 22,4 yani 112 litre hacim kaplar. Cevabımız E şıkkıdır. Bileşiğinin 0,1 molü 2,8 gramdır. O zaman hemen bu bileşiğin 1 molünün 28 gram olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre 1 mol molekülüyle eşit sayıda atom içeren karbon monoksit molekülünün tamamen yanması sonucu oluşan karbondioksit gazı kaç gramdır diye sormuşlar.
Hemen şuna bakalım arkadaşlar. CnH2n'de N değeri kaç? Bu bileşiğin 1 molünde, yani 1 mol CnH2n'de N mol karbon var. 12N gram yapar. 2N molde hidrojen var. 2N gramda o yapar. Yani toplamda 14N gram yapıyor. 14N eşittir 28 gramsa N eşittir 2'dir. Yani bileşiğin formülü C2H4 olur. Ve bu bileşiğin 1 molünde 2 mol karbon, 4 mol hidrojen olmak üzere 6 mol atom var. Ne diyor bize? Eşit sayıda atom içeren, yani 6 mol atom içeren karbon monooksit molekülü. 1 mol karbon monooksitte 1 mol karbon, 1 mol de oksijen olmak üzere 2 mol atom vardır. 6 mol atom içeriyorsa bu bileşik kaç moldür? Bu bileşik 6 bölü 2'den 3 moldür. Yani 3 mol karbon monoksiti yakacağız. Karbon monoksit yandığında, yani oksijenle tepkime verdiğinde karbondioksit gazı oluşur. Tepkimeyi denkleştirmek için oksijenin başına 1 bölü 2 yazmamız gerekir. Buradan 3 mol tepkimeye girecek. Bunun katsayısıyla karbondioksitin katsayısı aynı olduğundan buradan da 3 mol oluşması gerekir. O zaman ne diyorum ben? 3 mol karbondioksit kaç gramdır? Bunun 1 molü 44 gram. Çünkü 1 mol karbon içeriyor. 2 mol de oksijen içeriyor. 12 artı 32'den 44 gram. O zaman 3 molü ne yapar? 3 mol çarpı 44 dersek arkadaşlar biz buraya 132 gram yapar. Cevabımız A şıkkıdır. Yukarıda verilen ardışık gerçekleşen tepkimelerde 0,2 mol amonyum fosfat tuzu elde edebilmek için en az kaç gram hidrojen gazı gerekir diye sormuşlar arkadaşlar. Şimdi amonyum fosfattan 0,2 mol elde etmeye çalışıyorum. O zaman buradaki amonyaktan ne kadar harcamalıyım ben? 0,6 mol harcamalıyım. Neden? Çünkü 1'e 3 oran var. Katsayısı 1 olandan 0,2 ise katsayısı 3 olandan 0,6 olur. 0,6 mol amonyak harcayabilmem için birinci reaksiyonda 0,6 mol amonyak açığa çıkmış olması gerekir. Yukarıdakiyle karışmasın. Şöyle yan tarafa tekrardan yazalım. Bakın tekrar ediyorum. Alttaki reaksiyonda, yani buradaki 2 numaralı reaksiyonda 0,6 mol amonyak harcayabilmem için birinci reaksiyondan 0,6 mol amonyak oluşmuş olması gerekir. Yani buradan 0,6 mol amonyak açığa çıktı. Katsayısı 2 olandan 0,6 mol oluşuyorsa katsayısı 3 olandan 0,9 mol harcanmalı. Bak, 2'ye 0,6 ise 3'e 0,9. Oran değişmeyecek gördüğünüz gibi. 0,9 mol hidrojen kaç gramdır? 1 mol hidrojen 2 gram. O zaman 0,9 molü 0,9 çarpı 2'den 1,8 gramdır. Cevabımız C seçeneğidir.